Merhaba, ben Wester. Bu videoda size genel olarak Unreal Engine eli değerek hazırlanmış ve sevdiğimiz bazı oyunlar güçlü görseller ile remaster edilse geliş gidiş nasıl görünürdü gösteren fan yapımı remake'lere göz atacağız. Eğer oyun motorlarına karşı ilgili ve remake'lere denk gelip göz attıysanız, güçlü görsel efektleri ile ön plana çıkan Unreal Engine'i sıklıkla görmüş olmalısınız. Unreal Engine gerek Blueprint denen kolay pratik kodlama şeması, gerek grafik motoru anlamında üstün görsel başarısı ile dikkat çeken ve de sıklıkla karşımıza çıkan oyun motorlarından bir tanesi. Öyle ki kaplamalar dahil olmak üzere efektler ve de benzeri birçok konuda harika işler çıkarabiliyor. İster güzel görseller içeren bir oyun yapın, ister sinematik görseller, hatta kısa filmler veya C G I loop'lar. Harika fan art yapımlarını bir nevi Capcom'ın Resident Evil iki, üç ve sonra çıkacak olan yeni duyurulmuş dördü ile kıyaslayabilirsiniz. Biliyorsunuz ki bu seriler elden geçirilince muazzam olmuşlardı. Gerek mekanikler, gerek grafikler ve oynanış her yönden harika bir iş çıkarmıştı Capcom. Unreal Engine fan artları da bir nevi bunun gibi birçok oyunu kendilerince ele alıp kısa demolar olarak güçlü görseller ile yapılsa nasıl olurdu kısmını ele alıyor. Ayrıca Unreal Engine'in üstün görsel başarısını iyi özetleyen gelecek yapımlardan Black Myth adı altında Wukong'u konu alan bir yapım da var ki o da çok ses getirmişti, bahsetmeden geçmeyelim. Kendisi Unreal Engine beş ile geliştirilen muazzam görsellere sahip ve çıkınca da büyük iş başaracağına birçok insanın inandığı bir yapım. Ayrıca çoğu iş için başarılı görseller ve pratiklik sunan Unreal Engine bu yüzden de oyun hayranlarının remake çalışmalarında en çok kullandığı motor. Hatta öyle ki bir ara troll amaçlı bazı büyük oyunların unofficial yani resmi olmayan trailerlarını yapıp yaymışlardı ve çoğu insan buna inandı. Eh, iyi iş çıkaranlar var gerçekten bu konuda aslında. O yüzden haklarını yememeliyiz. Her neyse. Hadi gelin şöyle bir fan yapımı işlere sizlerle beraber göz atalım. İlk oyunumuz Silent Hill. Bilenler eskilere gidecektir eminim. Kendisi epey köklü bir yapım ve gerilim korku temalı oyunların başını çeken serilerden birisi. İlk oyunu bin dokuz yüz doksan dokuzda yayınlanan Silent Hill serisinin arkasında Konami imzası ve de tabii ki Kojima'nın yer aldığı eşsiz yapımlardan biri. Ki Kojima da oyun sektöründe çok iyi yere sahip insanlardan birisidir. Bu Unreal Engine fanart'ta başta atmosferiyle ilgi çeken bir iş görüyoruz ki Müthiş görünüyor cidden. Silent Hill'ın en etkili yanı atmosferinin gerici olması. Seslerin basit ama etkili olarak kullanılması ve tabii hikayesidir. Puslu, sisli bir atmosfere sahip. Bunun yanı sıra kapalı mekanları acayip darlayıcıdır. Bu yüzden kapalı alan fobisi olanlar için son seçenek olacağı kesin olan serilerden biri. Bu atmosferi ve dokunuşları ise Silent Hill'ı özgün yapan şeylerden birisi aslında tabii. Eski oyunlarını bilenler, oynayanlar hatırlar, ürkmemek neredeyse imkansızdı oyunda. İlk başlangıç bölümüyle bile gerici başlıyordu oyun. Bir de bulmacaları çözerken girdiğimiz farklı farklı keşfedilmeyi bekleyen alanlar ve belirsizliğin hakim olduğu karanlık, çakmakla gezdiğimiz yerler falan of yani. Yeni zaman korku oyunlarına pabuç attıran bir oyundu ve hala öyle diyebiliriz. Görsel olarak yenilenince de gerçekten apayrı güzel olmuş. Bir sonraki oyunumuz ise Fallout. O kurak, çorak havasına müthiş efektler eklenince böyle bir şey olmuş. Fallout genel olarak evreniyle ve de hikayesiyle güzel bir yapımdır. Ki bu şekilde görünen bir remaster'ı da olsa gerçekten müthiş bir şey olabilirmiş. İlk çıkışını bin dokuz yüz doksan yedide Interplay Production tarafından yaptı. Kendisini iki bin yüz altmış bir yılında başlayan kıyamet sonrasında geçen post apokaliptik bir oyun olarak tanıyoruz. Tabii bu hikayenin altında daha birçok şey yatıyor. bin dokuz yüz doksan sekizde de Fallout iki çıkışını yaptı. Ardından iki bin sekizde Fallout üç, iki bin on beşte Fallout dört ve seri bu şekilde ilerleyip gitti. Çıkacağını bildiğimiz yeni serisinde umarız başarısı devam eder. Bu seferki oyunumuzda G T A üç. G T A serisi ilerleyen zamanda birçok mod yapımcısı tarafından elden geçirildi. Sonra ardından resmi olarak Rockstar'da definitif olarak G T A Vice City, G T A üç ve G T A San Andreas'ı kapsayacak şekilde yeniledi. Ama burada direkt Unreal Engine ile güçlü şekilde tekrar ele alınsa nasıl olurdu onu görüyoruz. Tabi aynı G T A üç gibi diğer oyunları da baz alan birçok Unreal Engine remake'i YouTube'da bulabilirsiniz. Diğer yapımları da geliş gidiş zaten bu şekilde ele alınmış. Hepsi birbirinden güzel görünüyor.
Ve şimdi sizi daha eski yapımlardan birine götürüyorum. Dinozor temalı Dino Crisis'e. Dino Crisis'e bir şans verip Unreal Engine ile elden geçirmiş bir hayranı. Ve şuraya bakın. Dinozor temalı bu şekilde bir hikayeli oyun bilmiyorum, ben hatırlamıyorum. Yeni dönemde çıkan bunun gibi türden bir oyun sanırım yok. Dino Crisis de Silent Hill ile yaşıt. İlk yayınlanma tarihi bin dokuz yüz doksan dokuz idi. Dino Crisis bir iki üç olarak üçlemeye giden seri iki bin üçte üçüncü oyunu çıkartarak noktalanmış durumda. Ama gerçekten ele alınması gereken bir seri, çünkü dinozor temalı ve güzel hikayeye sahip bir oyun ben hatırlamıyorum. Eski oyunu da harikaydı. P S birde oynamıştım. Gerçekten sürükleyiciydi. Ve Resident Evil iki, üç gibi bir oynanışa sahip. Şema olarak geliş gidiş aynıydı yani. Tek fark konu zombiler değil dinozorlardı. Ama tabii bu o kadar güzel işlenmişti ki bu da Dino Crisis'in serisini farklı bir yere koyuyordu. Bu serinin yapımcısı olan Capcom umarız bir gün raflardan Dino Crisis'i de çıkartarak bizi şaşırtır.
I believe in no God, no invisible man in the sky. But there is something more powerful than each of us, a combination of our efforts, a great chain of industry that unites us.
Ve karşınızda BioShock. Evreni ve derin hikayesiyle her zaman bende ayrı yere sahip olan ve orijinali Unreal Engine üç motoru ile iki K Games'in yapımını ve geliştirmesini Ghost Story Games'in üstlendiği BioShock. Bu sefer Unreal Engine beş ile ele alınarak fan art olarak yapılmış ve Unreal Engine beş ile bir BioShock deneyimi yaşasak nasıl olurdu bize gösteren bir fan art görüyoruz. Resmen görsel şölen gibi. Şuna bir baksanıza. Her karesinde BioShock'un o harika atmosferini bize Unreal Engine beşin yetenekli görselleriyle sunuyor. Hani gerçekten Unreal Engine beş ile geliştirilen bir BioShock yapılsa muhtemelen sanat eseri gibi her karesine göz atma isteği uyandırırdı. Ve bence şu yapım onu yansıtıyor.
Ayrıca BioShock Infinite hariç seriler su altında geçiyordu. Su altı da harika bir tema. Hep bir gizem barındıran ve insanlığın da henüz suların altını tam bilmemesine bağlı olarak geniş bir dünya. Şema da bunun üzerine kurulu olunca ayrı bir güzel oluyor tabi. Ama oyunun esas temasından çok tabii ki hikaye bazı, ilerleyişi ve tabii ki gizemleri kendine çekiyor. BioShock'u özel yapan şeylerden birisi de zaten bunlar. Ve şimdi diğer oyuna geçiyoruz. Uçsuz çöller, esintiyle uçuşan kum parçacıkları arasında şekillenen mimari yapılar. Bir krallık ve bir prens. Prince of Persia'ya merhaba deyin. The Sands of Time'ı konu alan bir çevre dizaynı ile Prince of Persia Unreal Engine Remake'i görüyoruz bu sefer. İlk oyunun çıkışını bin dokuz yüz seksen dokuzda yapan seri, ilerledikçe birçok seriyi daha beraberinde getirdi. En iyi ivmesini Sands of Time ile yaptığını düşünüyorum. Öyle ki ardından gelen Warrior Within ve The Two Thrones'ta benzer türden başarıyı yakalamıştı. Son oyunu iki bin on sekizde çıkardıktan sonra seriden ses çıkmadı. Ancak çıkan haberler ile The Sands of Time'ın bir remake'i yolda gibi görünüyor. Umarız bu fan art'ta olduğu gibi başarılı bir görsel ve deneyimle çıkışını yapar. Bu sefer köklü ve uzun süre serileri devam eden, bahsi geçmezse eksiklik olurdu bu arada, kadın karakterler arasında başı çeken ve çocukken birçok oyununu oynayıp birçoğumuza ayrı yere sahip olan Tomb Raider'a göz atıyoruz. Lara Croft'u tanımayan çok azdır diye tahmin ediyorum. İlk Tomb Raider oyunu bin dokuz yüz doksan altıda Eidos tarafından yayınlanmıştı. İlerleyen sürede birçok Tomb Raider oyunu çıktı ve geliştiriciler değişikliğe gitti tabii ki. Birçok Tomb Raider Unreal Engine remake'i mevcut ve YouTube'da şöyle bir göz atarsanız bir sürü bulursunuz. Ve hepsi de birbirinden güzel. Burada da bir devlog olarak gelişim aşamasında ilerleyen bir işçiliği görüyoruz. Oynanabilir birkaç tane Tomb Raider demosu mevcut. Böyle fanlarca yapılmış Unreal Engine ile. Muhtemelen bu da öyle bir şey olacak. Hatta oynanabilir bir demoyu videonun açıklama kısmına ekleyeceğim ve istediğiniz gibi indirip deneyebilirsiniz. Daha önce ben de denemiştim kendisini.
Son zamanlarda bu tür demolar fazlalaşmaya başladı. Aslında bu güzel bir şey çünkü Unreal Engine'le bu konuları ele alıp yapıp bize sunuyorlar. Biz de en azından bu şekilde deneyimleyebiliyoruz oyunları ki şu an playable olarak oynanabilir bir demo yapmaya çalışıyorlar anladığım kadarıyla. Ve bu Tomb Raider'ın ilk serilerinden alıntı olsa gerek. Mekanikler ve grafik oldukça güzel. Zaten Unreal Engine'le yapılıyor. Ama üzerine gerçekten uğraşılmış gibi çünkü animasyon setleri güzel görünüyor. Yapan arkadaş gerçekten iyi bir şey çıkartacak gibi burada. Bittiği zaman eminim paylaşacaktır zaten bunu. Ben de beklemede kalacağım çünkü merakla bekliyorum. Bayağı iyi görünüyor şu an izlediğimiz kadarıyla.
We are far stronger than we were ten weeks ago. We are far better prepared to endure the worst malice.
İlk çıkışını iki bin üçte Infinity Ward Stüdyosu ile yapan, F P S türü konu olunca adını geçiren oyun Call of Duty. Bu sefer Unreal Engine beş ile Call of Duty'nin ikinci oyununu görüyoruz. Unreal Engine beş ile yapılmış olsa böyle gözükecekmiş. Ki bu seri için böyle görseller harika olurdu cidden. Gerçi Call of Duty'nin son serileri oldukça güzeldi. Oldukça güzel grafiklere sahipti. Ki Call of Duty World War two'yu denemiştim, yeterince tatmin ediciydi. Ayrıca yeni Modern Warfare Remastered'ında da güzel iş çıkarıldı diyebiliriz. Savaş oyunları konu olduğunda her zaman başı çekecek olan serilerden biridir. Ve başarısıyla adını yazdırmış bir seri Call of Duty. Ki gördüğünüz üzere Unreal Engine beş ile ele alındığında da harika görünüyor. İlk çıkışını iki binlerde yapan ve Half-Life'ın bir modu olarak başlayan serüvenden çok sevilerek yükselen seri Counter-Strike. Bu sefer Unreal Engine ile Counter-Strike Global Offensive görüyoruz. Battlefield beşten fırlamışçasına görünen bir C S G O nasıl olurdu? Aha da böyle olurdu işte.
C S G O ile ilgili birçok farklı Unreal Engine fan art yapımı mevcut. Anladığım kadarıyla Lua'nın basit bir import etme özelliği var. Çünkü C S G O'yu sadece Unreal Engine demosu olarak yapmakla kalmayıp, ayrıca oyun içi replay olarak kaydedilen dosyaları alıp onları Unreal Engine'de müthiş görseller ile tekrar canlandırıyorlar. Ve de birçok sinematik görsel yapan var bu replayler ile. Bu da C S G O'nun oyun içi elementlerinin kolayca Unreal Engine'e duyarlanabildiğini gösteriyor. Ki neler var neler, bir göz atmanızı mutlaka öneririm. Bu sefer motor gücü, yağ ve benzin kokusu alacağız. Karşınızda Most Wanted. Unreal Engine ile bir yarış oyunu olsa nasıl olurdu acaba sorusuna cevap olarak bunu verebiliriz sanırım. İlk çıkışını iki bin beşte yayımcısı Electronic Arts ve stüdyosu E A Black Box tarafından geliştirilen Need for Speed Most Wanted ilk oyunu ile ortalığı kasıp kavurmuştu. Ki beni de kasıp kavurmuştu, iyi hatırlıyorum. Bunu takip eden süreçte Carbon da yüksek başarı yakalamıştı devam serisi olarak. Bu sefer de Unreal Engine'in görsel şöleniyle karşımızda. İlerleyen zamanda Most Wanted serisi pek dikiş tutturamamış olsa da hayranları tarafından çokça sevilen bir seri olmayı sürdürüyor. Need for Speed'in genel tarihine indiğimizde konu çok geniş. Ayrıca Need for Speed Run gibi harika alternatif oyunları da mevcut. Seri olarak oldukça değerli bir kademede yarış oyunları arasında kendisi. Bu su götürmez bir gerçek. Ve gördüğümüz üzere Unreal Engine gibi dayanıklı bir motorla yapıldığında gerçekten müthiş görünüyor. Son olarak Mafia ile bitirmek istiyorum. Bu sefer Unreal Engine ile Mafia yapımı görüyoruz. Mafia Definitive Edition olarak elden geçirildi. Fena da durmuyor. Unreal Engine işçiliği ile yapılsa da böyle bir şey olurmuş. Tarihler iki bin ikiyi gösterdiğinde ilk çıkışını yapan seri ikinci oyunu ile de güzel başarı yakaladı. Üçüncü oyunda da beklentiler yüksekti ama diğer serileri kadar başarı sahibi olamadı. Umuyoruz ilerleyen sürede severlerine güzel seriler ile geri döner. Bu güzel görseller eşliğinde videonun sonunu getirelim. Birçok farklı fan art'a göz attık.
Gördüğünüz üzere bazı oyunların tozlu raflardan çıkarılması gerek. Tekrar ele alınması ve Unreal Engine gibi bir motorla geliştirilmesi müthiş olurdu. Potansiyel barındıran ama geçmişe gömülmüş, unutulmuş birçok seri var. Çocukluğumuzda bizde iz bırakan, hatırlayınca eskilere gittiğimiz o güzel yapımların da önü dilerim açılır. Dileriz ki ilerleyen sürede birçok oyun, başta da bahsettiğimiz gibi Capcom'un Resident Evil serisini yavaş yavaş başarılı yenilemesi gibi birçok oyun da güzelce ele alınıp tekrar canlanabilir. Unreal Engine ile yapılmış bazı yapımlara baktık. Bunu yaparken de oyunlar hakkında belli başlı bilgileri sizlere sunmaya çalıştım. Her şey paylaştıkça değerlenir ve değer kazanır. Araştırmaktan asla geri kalmayınız. Umarım zevk alarak izlemişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.